Güvenli yatırımın en hızlı yolu. Ücretsiz günlük analizler. Yatırım uzmanı desteği. beş yirmi dört online destek.
FBroker Pro'dan herkese iyi akşamlar. Yayınımıza hoş geldiniz. Şimdi kontrollerimizi bir yapalım. Yayında bir sıkıntımız var mı yok mu? Ardından hemen yayınımıza e, geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle yayınımızı bir kontrol edelim. Evet, hemen bakıyorum. Evet, sesimizde ve görüntümüzde herhangi bir problem gözükmüyor. Tekrardan hoş geldiniz. İyi akşamlar dileyelim. Ee, bu haftaki ikinci yayınımızı yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle ekranımı bir daha kontrol edeceğim. Şöyle bir ayarlamasını yapayım. Sohbeti de göreyim. Ee, izninizi alacağım arkadaşlar. Diğer ekrandan bir ayarlama yapıyorum ama. Heh, tamam. Sorularınız varsa piyasayla ilgili lütfen sohbet kısmına yazın. Onları ben cevaplandırmaya çalışacağım. Şimdi bu hafta ekonomik gündem açısından e, sakin bir hafta olacak demiştik. Çünkü takvim kısmında bu hafta özelinde e, çok fazla bir gelişmemiz yok arkadaşlar. Yani bültenlerimizi okuyorsanız şöyle bir ifadede hiç bulunmadık bu hafta boyunca. İşte bugün şu veriler var, piyasa hareketlenir gibi bir ifade çıkmadı bizden. Çünkü piyasayı etkileyecek herhangi bir veri akışımız yok. Fakat bu sakin haftada enteresan bir gelişme çıkardılar. Rusya-Ukrayna muhabbeti. Çok uzun süredir, yani bir seneye aşkın, bir buçuk belki iki senedir Rusya-Ukrayna ile ilgili yeni bir şeyler duymamıştık. Ama bu hafta iki kere, bugün dahil olmak üzere Ukrayna'nın Rusya'ya füze attığına dair haber akışları geldi. Yani enteresan, çok uzun süredir gündemde olmayan bir konu bir anda tekrardan gündemimize gelmiş oldu. Ee, bunun nerede etkisi var? Özellikle altın tarafında etkisi var arkadaşlar. Yani diğer ürünlerde çok majör bir hareket yok. Ama e, özellikle ons altın tarafında bu haber akışlarıyla birlikte yükselişlerin hızlandığını gördük. Bunun dışında e, bu durumu fiyatlayan çok net bir ürün yok. Bunun da altını çizmek gerekiyor. Ama enteresan bir durum. Yani çok uzun süredir hasır altı edilmiş bir konu. Trump'ın seçilmesinin üzerinden işte on gün on beş gün geçtikten sonra tekrardan gündemimize gelmiş oldu. Ee, bakacağız, yeni bir gündem. Yani hakikaten ben de çok yoruldum artık bu muhabbetlerden. Yıllardır savaş takip ediyoruz. İşte İsrail, Filistin, İsrail, Yemen, İsrail, İran, sürekli biri bomba attı, şu oldu, bu oldu. Sürekli piyasa karıştı. Biraz ortam sakinleşti derken e, şimdi tekrardan Ukrayna, Rusya'yı önümüze çıkardılar.
Yani bu süreç nasıl devam eder tabii ki bilmiyorum. Bunlar çok yorum yapılacak şeyler değil. Ee, Rusya'nın bir cevabı olacak mı olmayacak mı ona bakacağız. Yani Rusya ciddi bir saldırıda bulunursa piyasa buna nasıl tepki verecek falan. Hepsine e, ayrı ayrı bakmak gerekiyor. E, yani enteresan bir süreç, bilmiyorum. Ha, yani bu haber akışı gelmese piyasa kendi halinde çok güzel. Ürünlerin çoğu da çok güzel bu arada. Yani güzel hareketler yakalıyoruz ama e, kafa karıştırıcı bu durum. Yani yarın bugün ne olacağını bilmiyoruz. Şimdi tekrardan hafta sonu geliyor. Cuma akşamı bir şey olacak mı? Hafta sonu bir şey olacak mı falan. Böyle bir durum karışacak. E, o yüzden dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. E, haber akışı olarak bu var. Yani özellikle Rusya'nın vereceği cevap, bunun üstüne Amerika bir şey der mi demez mi falan. Oralar biraz haber akışına bağlı olacak. Şimdi gündemimizde yarın birkaç gelişme var, onlara bakalım. E, Cuma'da dahil olmak üzere. Şimdi yarın Türkiye'de Merkez Bankası'nın faiz kararı gelecek arkadaşlar. Bu toplantıda e, faizde bir değişiklik beklenmiyor. Fakat e, özellikle son dönemde siyasi taraftan gelen faiz indirim çağrılarına Merkez Bankası'nın çok direnebileceğini düşünmüyorum açıkçası. O yüzden e, birkaç toplantı içerisinde Merkez Bankası'ndan bir faiz indirim süreci başlayabilir. Bunun da ilk sinyallerini yarın politika metninde alabiliriz. Yani ben yarın direkt olarak faizde bir değişiklik olacağını düşünmüyorum ama e, politika metninde işte e, faiz indirim sürecine yaklaştık gibi o tarz bir mesaj gelirse ona bakarız. E, yarın olmasa da Aralık ayında veya Ocak, Şubat en geç oralarda e, Merkez Bankası'nın bir faiz indireceğini düşünüyorum. Tabii şu ortamda faiz iner mi sorusu inmez. Ben bunu haftalardır anlatıyorum, aylardır anlatıyorum. İndirmemesi lazım ama e, tabii ekonomideki ciddi sıkıntılar, e, siyasi taraftan da böyle açıklamalar gelmişken Merkez Bankası bir noktada faiz indirimine başlayacaktır. Başladıktan sonraki sürece bakmak lazım. Yani ne kadarlık bir faiz indirimiyle başlayacaklar, e, devamında nasıl bir süreç izleyeceğiz? Bunlar çok belirgin şeyler değil. Yani e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nı veya iç tarafı diyeyim genel itibariyle tahmin etmek çok kolay olmuyor ne yapacaklarını. Sürece bakmak lazım ama yani yarınki toplantıdan bir şey çıkmayacaktır. Sadece politika metninde bir indirim yönünde gelecek aylara dair sinyali var mı yok mu ona bakacağız. Yarın küresel gündemi sakin. E, veri akışı olarak arkadaşlar haftalık açıklanan bu işsizlik başvurularına bakarız. Yani bunlar çok büyük hareket yaratan veriler değil ama yarın on altı otuzda veri gelince anlık olarak piyasada biraz hareket olabilir. Cuma veri akışı olarak biraz daha önemli. Pazartesi günkü yayınımızda da anlatmıştım. P M I verileri gelecek. Ee, işte Almanya'sı, Euro bölgesi, İngiltere, Amerika hepsinde P M I verileri açıklanacak. Cuma biraz daha e, tabii Cuma'nın zaten kendine has bir oynaklığı var biliyorsunuz. Ee, Biraz daha bu verilerle birlikte Cuma günü piyasada hareketliliğin arttığını görebiliriz. İşte son dönemde zaten Avrupa, Almanya buralarda çok ciddi sıkıntılar var. Bu sıkıntıların devam edip etmediğine bakacağız P M I'larda. İngiltere'ninki çok önemli değil ama yine bir bakacağız. Bir de Amerika'dan gelecek. Onu da göz ucuyla e, bakarız. Bu veriler Cuma günü önemli olacak. Yani kısacası piyasa bu. Ee, Ukrayna-Rusya savaşına haber akışı olarak bakmamız gerekiyor. Bundan sonraki süreçte gelecek her haberle piyasa anlık pozitif veya negatif fiyatlama yapacaktır. Şimdi grafiklerimize geçelim. Dolar T L ile bir başlayalım. Nerede dolar T L'miz? Şurada. otuz dört kırk beşlerdeyiz. Bu hafta bir otuz dört ellilerin üstünü görmüştük. Yani çok e, önemli bir hareket yok. Zaten dolar T L'nin kapalı bir piyasa olduğundan da aylardır bahsediyorum. Çok büyük bir hareket olmayacak. Burada bir ihtimal demiştim. E, Merkez Bankası faiz indirimlerine başladıktan sonra biraz hareketlilik gelebilir piyasaya. Onu bekleyeceğiz. Yani ona bakacağız daha doğrusu. E, uzun süredir de çok bastırılmış bir kur var. Yani çok tutuluyor. E, bir noktada yukarı hareketler başlayacaktır. Dediğim gibi yarınki toplantıdan bir şey geleceğini düşünmüyorum. Aralık ayı veya işte bir sonraki toplantıda e, faiz indirimleri gelir. Orada da dolar T L'de de yukarı hareketler çok büyük olmasa da en başta e, potansiyeline yavaş yavaş ilerlemeye çalışır diye düşünüyorum. Gelelim Euro dolara. Vallahi çok güzel hareketler var arkadaşlar Euro dolarda. Bu hafta da güzel hareketlerimizi aldık. E, bant yapıyor. Şimdi şöyle, Euro dolarda biliyorsunuz uzun süredir hep aşağı görüş bildirdim. Seçimden sonra da çöktü zaten. Bu çöküş geldikten sonra bir sıfır beşin çok kritik bir destek olduğunu, buralardan bir toparlanma geleceğini, daha sonra toparlanma beklediğimi, yukarı gidişlerde de bir sıfır altı ve bir sıfır altı yetmişten de tekrardan bir satış fırsatı geleceğini söylemiştim. Yani beklentim bu yöndeydi. Yakınlaştırayım. Bu günlük grafik arkadaşlar. Bakarsanız bir, iki, üç, dört, beş. Şurayı da sayarsak beş. Yani beş işlem günüdür. Euro dolar bakın arkadaşlar bir sıfır beşe gelip yukarı atıyor. bir sıfır altıya gidip tekrar aşağı atıyor. Yani şu an kısa vadede bir sıfır altı ile bir sıfır beş arasında bir bant yapıyor. Yani yüz puanlık bir bant yapıyor arkadaşlar. Bunu değerlendirebilirsiniz. Yani fiyatlar bir sıfır beşe yaklaşınca kısa vadede alış, yukarı gittikçe de satış şeklinde bant hareketi. Bu bir süre daha devam eder. Sonra tabii düzen bozulur ama e, benim Eurolarla ilgili genel görüşümü biliyorsunuz. Aşağıya ve yukarı gittikçe satılması gerektiğini düşünüyordum. Ee, ilk verdiğimiz seviye çalıştı. bir sıfır altı.
Bir üstte de sıfır altı yetmiş var. Ya buralar güzel satış yerleri. Piyasa yukarı giderse buralardan satış fırsatlarına bakarız tekrardan. Aşağıda da yani bir sıfır beş diyorum ama tam dibi aslında şuradaki dip sıfır dört elliler. Yani aşağıda da sıfır beş sıfır dört elli. Buralarda da güzel destekler var. Geri çekilmeler oldukça da aynı beş işlem gününde olduğu gibi kısa vadeli al, e, fırsatı var. Yani şu an bant yapıyor. Bant yaptığı için iki tarafa da fırsat bakabilirsiniz trade olarak ama genel yönü veya genel stratejim yönün aşağı olduğu, yukarı gittikçe de satılması gerektiğidir. G B P U S D, e, bu da arkadaşlar muhtemelen bu da beş gündür. Bakalım bir, iki, üç, dört. Şuraya da sayarsak yani şu hareketi beş, dört beş işlem günüdür. Bu da aynı yerlerde duruyor. E, burada kritik olarak ön plana çıkardığım bir seviye vardı benim geçen hafta arkadaşlar. Yani fiyatlar çökerken şöyle bir şey demiştim. bir yirmi altı çok kritik. Artık burada düşüşünü yavaşlatıp yukarı yönde bir kısa vade, yani euro dolar gibi tepki gelir. Genel yönü bunun da aşağıdır. Yükseldikçe satmak lazım. Yani ikisi arasındaki farkı iyi anlayın arkadaşlar. Kısa vadeli toparlanma beklentiyle genel resimdeki beklentim farklı. Çok da yani ikisi de çok güzel temiz çalıştı bu arada. Ee, sterlin dolarda yani belirleyici olacak seviye bir yirmi altı. Şöyle bakacağız. bir yirmi altının üstü kısa vadede yükseliş için uygundur. yirmi sekizlere doğru bir hareket gelirse oradan itibaren satışlara başlanır. Hiç yukarı tepki gelmeden bir yirmi altı kırılırsa da çok kritik bir bölge kırılacağı için çok daha hızlı bir düşüş gelir. Yani iki türlü de negatif aslında genel işlem olarak ama yirmi altı bölgesi çok kritik bir destek olduğu için buralardan bir yukarı hareket kısa vadede çok da sürpriz olmaz. Yine satış fırsatı verir. DAX endeksi, e, burada bu hafta arkadaşlar, e, güzel bir fırsat yakaladık. Biliyorsunuz ben burada, e, haftalardır DAX'la ilgili hep negatif görüş bildiriyorum size. E, yani satılması gerektiğini ısrarla söyleyen biriyim. Büyük bir hareket yok. Yatayda duruyor hala, görüyorsunuz. Yani değişmedi hiçbir şey ama yukarı gidişlerde satış yapanların çok güzel, e, buradan, e, ekmek yediğini söyleyebilirim. Bantta hala yani çok büyük bir hareket yok DAX endeksinde. E, bant yaptığı için ve seviyeler çok fazla değişmediği için benim görüşümde de bir değişiklik yok aslında. Nedir bu görüş? Şöyle demiştim. iki üç haftadır aynı şeyi söylüyorum. İşte şurayı on dokuz bin yedi yüz olarak kabul ediyorum düz hesap. on dokuz bin yedi yüzün altında kaldığı her durumda DAX'ta satış denenmelidir. E, şey de buna göre ayarlanmalıdır. Yani, e, işlem marjı vesaire her şey on dokuz bin yedi yüze göre ayarlanmalıdır. Yani tepesi burada. Bunun altındaki her seviyeden satılır demiştim. Yukarı giderse de satış fırsatı verir. Bakın son iki haftalık sürece, üç haftalık sürece DAX her yukarı gittiğinde Anlık olarak hızlı satışlar geldi. Yani çok güzel çalışıyor bu stratejimiz. Ee, seviyeler değişmediği için ya da bir değişiklik olmadığı için piyasada bu stratejiye devam edebiliriz. Aşağıda da ikidir bakın. On, yani şu şuralara gelip gelip yukarı sekiyor. Bir noktada daha kuvvetli bir satış gelecektir diye düşünüyorum D A X'a. O yüzden e, benim görüşüm, hissiyatım e, aşağı gitmesidir. Strateji olarak da zaten vermiş olduğumuz strateji çok net bir şekilde çalışıyor. Şimdi Nasdaq tarafı, e, burası biraz karışık arkadaşlar. Pazartesi günkü yayınında da, e, yaptığımız yayında da buna birebir aynı ifadeyi kullanmıştım neredeyse. Şöyle bir şey demiştim. Nasdaq karışık. Yani Nasdaq'la ilgili e, bir yukarı veya bir aşağı hareket beklemiyorum demiştim. Onun yerine D A X'ta işlem yapmak çok daha faydalı diye bir ifadede bulunmuştum. İyi ki de bunu söylemişim. Çünkü Nasdaq hakikaten alsanız da satsanız da zarar yani. Ne yapacağı belli olmayan bir borsa. Ama D A X görüntü itibariyle satışa biraz daha uygun ve zaten güzel fırsatlar da yakaladık. Ee, yani Nasdaq'la ilgili hakikaten bir beklentim yok. Ee, yanlış görmediysem bu akşam piyasa kapanışından sonra, yani gece on ikiden sonra e, Nvidia bilanço açıklayacak. Biliyorsunuz bu Nvidia çip şirketi ve en değerli şirketlerden biri son dönemde. E, ondaki hareketler e, Nasdaq için genelde şey oluyor, e, etkileyici oluyor. E, o yüzden bu gece yani bilanço açıklandıktan sonra Nasdaq'ta çok sert anlık bir hareket gelebilir bilançoya göre, yani yukarı veya aşağı bilmiyorum. O yüzden Nasdaq'ta açık işlemleriniz varsa e, oraya lütfen dikkat edin. Bu gece biraz enteresan hareketler olabilir. Bunu kenara bırakırsak hakikaten Nasdaq'la ilgili kısa vadede söyleyeceğim hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şey öngöremiyorum. Açık açık söyleyeyim ben bunu size. Sadece geçen hafta, e, pazartesi günkü yayında da söylediğim gibi tek gördüğüm şey şu. on dokuz bin altı yüz ellide kritik bir dip var. Destek. Bunun üzeri kaldığı sürece genel eğilimin pozitif olmasını, düşüşlerin de piyasaya alış fırsatı vermesini bekliyorum demiştim. Mesela bu hafta düşüşler oldu. Hızlı hızlı alış fırsatı veriyor hemen. Yani çok büyük bir hareket yok. dört gündür de aynı yerden neredeyse üç dört gündür. E, o yüzden e, söyleyeceğim bir şey yok. Yani kısa vadede hakikaten Nasdaq'la ilgili ne yapsanız elde kalır. Açık açık söyleyeyim size. Ama buradaki genel stratejim dediğim gibi on dokuz bin altı yüz ellilerin üstü kaldığı sürece genel olarak pozitiftir. Geri çekilme oldukça e, piyasaya alış talebi geleceğini düşünüyorum. Şimdi Burak Bey'in bir sorusu var. İyi akşamlar demiş öncelikle. Teşekkür ederim. Şu an endeksleri tamamen coin piyasası taşıyor. B T C tarafından sert düzeltmede piyasalar alt üst olur gibi hocam. Trump başkanlığa geçtiğinde beklenti bitecek. E, altına imza atıyorum e, Burak Bey bu görüşünüzün. Bakın mesela Bitcoin yükseliyor ama e, kripto piyasasının geneli ölü hala. Yani ciddi bir sıkıntı var orada. O yüzden B T C başlığında piyasayı pozitif gösteriyorlar. Borsaların da di-, di-, diri kalmasını sağlıyor bu durum. Buna katılıyorum. B T C aşağı gelirse evet genel olarak piyasalarda düşüşler hızlanır diye düşünüyorum ama Yani ne kadar bir düşüş olur Trump ve Elon Musk varken ee, buna ne kadar izin verirler oradan emin değilim. O yüzden biraz e, Amerikan borsalarında nasıl desem böyle biraz temkinliyim. Onun yerine Avrupa borsalarında satış oynamak bana biraz daha mantıklı geliyor. Mustafa Bey e, altın baktınız mı demiş. Kaynananız sizi seviyor diyelim Mustafa Bey. Oradayız şimdi. Ee, yani altın şöyle, altın biliyorsunuz seçimden sonra çöktü. Çöktükten sonra da geçen hafta şöyle bir şey söylemiştim. iki bin beş yüz otuz çok kritik destek. Artık buralarda düşüşler yavaşlayıp yukarı yönde bir tepki gelir demiştim. Bu tepki geldi. Çok da güzel bir hareket yakaladık. Fakat beklentimin bir tık üstü bir yükseliş geldi. Bunun da sebebi iki gündür ortaya çıkan Rusya-Ukrayna muhabbeti. Yani bu Ukrayna'nın bomba, füze işte ne attıysa bu haber gelmeseydi altın düzeltmesini yaptıktan sonra tekrardan aşağı gelecekti ama yeniden bir jeopolitik endişe, yeniden bir piyasaya savaş korkusu bir anda çıkardılar. Yani bunlar öngörülebilecek bir şey değil veya işte altın aşağı bekliyordum yukarı gittiği için bahane uydurmuyorum. Yine bir noktada aşağı gelecektir ama hani gerek yok böyle şeylere. Bir anda niye savaşı tekrardan ortlatıyorsunuz? Yani hakikaten çok bıktırdılar artık, kaç yıldır aynı muhabbetleri konuşuyoruz. Ukrayna Rusya'yla bitti derken hiç konusu yokken bir anda Ukrayna füze sallıyor Rusya'ya. Bakacağız, sürece bakmamız lazım. Olaylar büyürse tabii ki altın fiyatları da yukarı gitmeye devam eder. Burada böyle dönemlerde çok fazla teknikte konuşmak sağlıklı değil arkadaşlar. Yani çünkü habere bağlı. Mesela duruyoruz değil mi mesela? Oturuyoruz evde, ofiste, toplantı, çay kahve içerken bir anda mesela haber geliyor. Ukrayna füze salladı. Bir anda fiyat gidiyor zaten. Yani saçma sapan bir durum bu. Bunun öngörülmesi de imkansız bir şey. Hiçbir şey de çıkmayabilir. Yani Rusya'nın hiçbir karşılığı gelmezse tekrardan fiyatlar aşağı gelir. Böyle de bir durumdayız. O yüzden dikkat edilmesinde fayda olan bir süreçteyiz. Ee, illa bir teknik seviye hocam ver diyorsanız da e, elimde son seviye şuralar var. iki bin altı yüz yetmiş iki bin altı yüz seksenler arkadaşlar şurası. Hani bir ihtimal bunun altında tekrar bir satış gelir diye düşünüyorum. Yani mesafe var biraz, bir otuz dolar falan. Ona yapacak bir şey yok çünkü zaten günde o kadar hareket ediyor. Çok kısa seviye verirsek o da işimize yaramaz. Yani gördüğüm kritik dirençler iki bin altı yüz otuzdu ilk başta. Orayı kırdık. Ee, ana direncimiz de buralar diye konuşuyorduk. Yani iki bin altı yüz yetmiş iki bin altı yüz seksenler güzel direnç. Yani yeniden bir ciddi olay yaşanmazsa Ukrayna-Rusya muhabbetinde fiyatlar bu dirençleri geçmeden tekrardan bir aşağı gelir gibi duruyor. O yüzden yani riskli olmakla birlikte hakikaten şu ortamda altın e, işlemi iki bin altı yüz yetmiş iki bin altı yüz seksen geçmediği sürece bir satış tarafı bakılabilir diye düşünüyorum. Gümüşe bakalım. Mesela gümüş negatif. Piyasanın enteresanlığını buradan anlayın arkadaşlar. Altının günlüğünü açıyorum. Bakın ne kadar kuvvetli. Gümüşün günlüğüne bakın, negatif. Yani bir saçmalık da burada zaten.
Yani o gidiyorsa o da gitsin, o gitmiyorsa o da gitmesin gibi bir durum var ortada. Ee, ama bunlar bahanesi işin. Yani bakmayacağız bunlara. Bunlara bakarsak piyasada hiçbir yol alamayız. Gümüşte stratejimiz ne? Bültende de yazıyorum her gün. otuz iki elli yani otuz iki nokta beş dolar seviyesi geçilmediği sürece satılması gerektiğini düşünüyordum. Bugün güzel bir satış geldi ufak da olsa. Devam etmesini bekliyorum. O yüzden burada otuz iki buçuk altında kaldığı sürece burada da bir aşağı hareket fırsatına bakılabilir. Kripto tarafı doksan dört bin doksan beş binlerdeyiz. Ee, bugün bazı yorumlar okudum. Şöyle deniyor. İşte savaş muhabbeti çıkınca e, işte kripto düşmez miydi falan. E, yani arkadaşlar e, Trump ve Elon Musk var işin içinde. Bunlar dört yıl boyunca hayatımızda olacak. Bunlar varken piyasada her şeye açık olmak lazım. Ee, Burak Bey'in de söylediği gibi, benim de altına imza attığım gibi e, Bitcoin'i dik tutarak genel olarak piyasaların düşmesine izin vermiyorlar. Bir noktada bu değişebilir ama e, şu anlık öyle bir beklentim yok. Buradaki sıkıntı şu. Bitcoin doksan dört, doksan beş bin, yüz bin olsa ne olacak? E, altcoin'ler hiç yürümüyor. Hepsi negatif. Yani zaten insanların e, çoğu da altcoin'de işlem yapıyordur. Öyle görüyorum ben. Yani siz ne yapıyorsunuz bilmiyorum. Yazabilirsiniz bilgi açısından ama hani B T C U S D'de işlem yapan çok kişi görmedim ben. Genelde altcoin'ler, Ethereum veya diğer e, enteresan coin'lerde işlemler yapıyorlar. O yüzden Bitcoin'in gitmesi de kimseye faydalı değil açıkçası. Yani bir, bir şeye de yaramıyor. Böyle bir saçma durumdayız. O yüzden bilmiyorum ama e, yani genel olarak Bitcoin pozitif. Düşse de alış fırsatı verir. Çok da bir şey değişmez. Seviye yok. Artık seviyeyi falan geçtik. Şunlar falan vardı. Kaldıralım artık, işe yaramaz. Yani yok. Yukarısı açık, aşağısı açık. Böyle bir aralıkta kaldı. İstedikleri gibi at koştururlar burada. Yani yukarı yönde devam etse de niye etti demeyeceğim bir ortamda. Aşağı gelse de niye düştü demem. Çünkü hiç düzeltme yapmadan yukarı gitti. Bunun illaki bir dönüşü olacaktır ama o dönüş nereden olur, ne zaman olur açıkçası bir fikrim yok. Ee, izleyerek göreceğiz. Bir dolar Japonya'nı anlatayım. Burada ufak da olsa bir keyifliyim arkadaşlar. Ee, genel olarak piyasada olduğu gibi. Burada da bir pazartesi günkü yayınımızı hatırlarsanız burada şunu demiştim. Tek bir yorum yapacağım demiştim. Tek seviye. yüz elli ikilerin üstü kaldığı sürece dolar Japonya'da yön yukarıdır, alınmalıdır demiştim hatta. Geri çekilirse de alış fırsatı verir demiştim. Şimdi biz yayınımızı şurada yaptık şu gün. Ertesi gün yani salı günü fiyatlar aşağı güzel bir şekilde geldi. Bakın gelip yukarı attı. Çok ciddi bir alış fırsatı verdi. Burada en azından vermiş olduğum strateji e, çok ciddi şekilde e, çalıştı. Çalıştığı için de keyifliyim. İnşallah sizin de işinize yaramıştır. Yeni bir görüşüm yok. Yani yüz elli ikilerin üstü kaldığı sürece bunun yönü yukarıdır. Düştükçe de alınmalıdır. Bu stratejim aynen devam ediyor.
Son bir petrol bakalım. Burada ne var ne yok arkadaşlar. Petrolde de bu hafta bir yukarı tepki beklemiştim hatırlarsanız. Onu aldık. Orada da çok şükür e, keyfimiz yerinde ama kısa vadeli beklentiydi o. Hatırlarsanız şöyle demiştim. E, altmış beşler dibi, yani altmış beşin üstü kaldığı sürece kısa da bir yükseliş bekliyorum diye bir ifadem vardı. Bu hareket geldi. Bugün de aşağı geliyor. Mesela savaş varsa petrol niye düşüyor? Yani saçma sapan bir durumdayız. Anlatabiliyor muyum? Biraz karıştırdılar ürünleri. E, petrolle ilgili şöyle de bir şey söylemiştim. E, en uzak durduğum veya en böyle e, yani şey öngörülmesi biraz daha zor bir ürün demiştim. Yön yok diye konuşmuştuk. Bant hareketi yapıyor ve işleme uygun değil demiştim size hatırlarsanız. Yani kısa vadede bir alış yakaladık. O da trade fırsatıydı ama hakikaten genel olarak işleme çok uygun bir ürün değil. Çünkü hareketler inanılmaz hacimsiz, inanılmaz düşük şeyde gerçekleşiyor ve ne yaptığı da belli değil. O yüzden e, kenara çekilip uygun seviyelere geldiğinde işlem yapılmalı demiştim. Bu uygun seviyeleri tekrardan söyleyeyim size, not alın isterseniz. İlerleyen günlerde bakarsınız. Yani biz yayınımız olmadığı zamanlarda. Şimdi yukarıda e, yetmiş iki ilk kritik direnç, daha sonra yetmiş beşler yetmiş altılar var. Hani oldu da diyelim. Fiyatlar bir yukarı fırladı, bir şey oldu diyelim. Yani olmaz da hani oldu diyelim. Buralardan güzel satış fırsatları bakılır. Veyahut fiyatlar aşağı geldi diyelim. Bu hafta yaptığımız gibi altmış beşin altını stop kabul edip şu seviyelerden de kısa vadeli alışa bakılır. En fazla bu olur petrolde. Yani fırsat bekleyip uygun seviyeye gelirse işlem yapılır. Bunun dışında herhangi bir petrolde görüşüm yok. Yani petrolde yön yukarı, petrolde yön aşağı gibi bir düşüncem yok. Böyle saçma sapan takılacaktır. O yüzden vermiş olduğum seviyelere gelirse bir bakarsanız, onun dışında herhangi bir e, görüşüm veya bir fırsatın olduğunu burada düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, benim taraf bu kadar. Piyasayı anlattık, e, haber akışlarını. Gündeme bir değindik. Teknik seviyelerimizi. Çok da keyifliyiz. Allah keyfimizi bozmasın. İnşallah siz de keyiflisinizdir. Yani piyasa açısından çok iyi gidiyoruz. En azından e, vermiş olduğumuz stratejilerin çok büyük kısmı gerçekleşiyor. Terste gidenler de var. Onu da açık açık söylüyorum zaten. Ee, inşallah yüksek oranda e, başarılı olmaya devam ederiz sizlerle birlikte. Sohbet kısmına baktım, bir güncelledim. Herhangi bir yeni e, yorum görmedim. O zaman yayınımıza katılan herkese tek tek teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi akşamlar.